Bu görüntülerden sonra Gaziantep sokakları karıştı. Sopa, satır, döner bıçağı, silah ve pompalı tüfeklerle sokağa çıkan öfkeli kalabalıkla günlerdir sokakları savaş alanına çeviren terör örgütü yandaşları çatıştı. Bölge kan gölüne döndü. 4 kişi öldü, 20 kişi yaralandı. IŞİD'in Kobani'ye saldırılarını bahane ederek sokakları savaş alanına çeviren terör örgütü yandaşları, HDP'nin eylem bitsin çağrısına ve sokağa çıkma yasağına rağmen birçok kentte olaylara devam etti. Kamu binalarını, bankaları, okulları, camileri, işyerlerini ve otomobilleri ateşe veren göstericiler hafta boyunca güvenlik güçleriyle çatıştı. Her geçen gün tansiyon biraz daha yükseldi ve peş peşe ölüm haberleri geldi. Son birkaç gündür artık göstericilere tepkiler artmaya başladı. Bazı bölgelerde kavgalar, hatta çatışmalar yaşandı. Sokaklarda gergin bir bekleyiş vardı ve sonunda Gaziantep'te korkulan oldu.
Böyle olmaz devlet. İki tane gereksiz esnaflarımız 3 günden beri dükkanı açamıyorlar. 3 günden beri çocuklar okula gidemiyor ya. Bu nasıl hükümet ya? Emniyet buna ne yapabilir? 3 polis bir şey yapamıyor. Ayıp ya.
Akşam saatlerinde toplanan göstericiler çöp konteynerlarını devirip lastiklerle ateş yaktı. Ancak eylemciler Vatan ve Barak mahallelerinde karşıt görüşlerin tepkisini çekti. Türk bayrağını alan bölge halkı yürüyüşe geçti. Ellerinde sopa, bıçak, satır, silah, pompalı tüfek ve döner bıçakları vardı. Bingöl'den gelen şehit haberiyle birlikte sokaklara dökülen kalabalık daha da öfkelendi. Tekbir getirildi. Şehitler ölmez, vatan bölünmez sloganları atıldı. İntikam yeminleri edildi. Tabanca ve pompalı tüfeklerle ateş açıldı.
Çek lan çek! Çek görsünler çek!
Ve iki grup arasında çatışma çıktı. Bölgeden sürekli silah sesleri yükseldi. Saatlerce süren çatışma sonrasında 4 kişi hayatını kaybetti. Biri polis, 20 kişi yaralandı. Bölgede yaşanan çatışmanın ardından polis gruplara müdahale etti. Kentteki gerginlik saatlerce sürdü.
Çatışmalarda ölenlerin cenazeleri morga kaldırıldı. 15 yaşındaki Süleyman Balcı, 16 yaşındaki Sevgi Alıcı, 27 yaşındaki Ömer Uçeker ve ismi öğrenilemeyen bir gencin ölümüyle ilgili 6 kişi gözaltına alındı. Gecenin ilerleyen saatlerinde BDP'nin Şahinbey ve Şehit Kamil ilçelerindeki binaları ateşe verildi.